Tekrar merhaba. Bu dersimizin konusu Rehavi ve Rahevi terkipleri. Diğer bir adıyla birinci nevi ve ikinci nevi Rehavi terkipleri. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Buhurizade Itri Efendi'ye ait Berevşan usulünde ikinci nevi Rehavi Murabba. Murabbayı Neva perdesinden başlanmış, Hüseyni perdesinden tam perdelerle Segah perdesine indikten sonra Neva perdesine çıkılmış. Ardından dik kürdi perdesi alınarak Segah perdesine Segah edasıyla kısa bir kalıştan sonra Hüseyni perdesinden aşağı inilirken dügah perdesi kullanılmış ve rast perdesine gelinmiş. Acem perdesine kadar çıkılmış. Ardından tam perdelerle rast perdesine gelinmiş. Bir anda yegah perdesine atlanmış, tekrar rast perdesi yakalanmış. Hemen ardından neva perdesine geçilmiş. Neva perdesinde uzunca kalışlardan sonra acem perdesiyle neva perdesine tekrar gelinmiş. Neva perdesi etrafında acem perdesi de alınarak dolaşıldıktan sonra tekrar Kürdi perdesi alınarak segah perdesinde segah edası gösterilmiş. Dügah perdesine gelinmiş. Tam perdelerle Hüseyni perdesine kadar çıkılmış. Tekrar tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş, ardından rast perdesinde bir kalış yapılmış. Dügah perdesinden çargah perdesine atlanmış. Tam perdelerle rast perdesine gelindikten sonra bir anda yegah perdesine atlanmış ve rast perdesi yakalanmış. Burada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede'ye ait düyek usulünde ikinci nevi Rehavi şarkı. Şarkıya yegah perdesinden dügah perdesine atlanarak başlanmış. Hemen rast perdesine gelinmiş. Bu perdede kalışlardan sonra dügah perdesi yakalanmış. Neva perdesinden tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Bu perdeler arasında seyre devam edilmiş. Neva perdesi tekrar yakalanmış. Acem perdesi alınarak neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Ardından tam perdelerle rast perdesine gelinmiş. Bir anda çargah perdesi yakalanmış. Rast perdesine tekrar gelindikten sonra bir anda yegah perdesine atlanmış. Ardından segah perdesine atlanarak rast perdesine inilmiş ve orada cümle bitirilmiş. Bir diğer örnek eserimiz Dellalzade İsmail Dede'ye ait Muhammes usulünde ikinci nevi Rehavi Murabba. Murabbaya rast perdesinden aşiran perdesine inilerek başlanmış, rast perdesine çıkılmış, rast perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş ve tekrar rast perdesine gelinmiş. Rast perdesinde tekrar bir kalıştan sonra dügah perdesine gelinmiş. Burada da ısrarlı kalışlar yapılmış. Ardından gerdaniye perdesine kadar seyir genişletilmiş, acem perdesi kullanılarak tekrar rast perdesine gelinmiş. Bir anda yegah perdesine atlanmış ve tekrar rast perdesi yakalanılarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Selim Dede'ye ait ikinci nevi Rehavi Sassemai.
Saz semainin birinci hanesine neva perdesinden başlanmış. Dügah perdesine inildikten sonra tekrar neva perdesi yakalanmış. Ardından rast perdesine gelinmiş. Seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş. Çargah perdesine kadar çıkılmış. Ardından yine rast perdesine gelinmiş. Rast perdesinden acem perdesine kadar çıkıldıktan sonra neva perdesinde kısa bir kalış yapılmış. Ardından yine rast perdesine gelinmiş. Aynı seyir hareketi tekrar edilerek mülazimeye geçilmiş. Mülazime bölümünde de acem perdesi alınmış. Çargah perdesine inildikten sonra tam perdelerle yegah perdesine kadar gelinmiş. Rast perdesi bir anda tutulmuş. Bir anda tekrar yegah perdesine atlanmış. Ardından segah perdesine atlanarak rast perdesine gelinmiş ve orada mülazime bitirilmiş. Bir diğer örnek eserimiz Adalar yöresine ait Raksaksa usulünde ikinci nevi Rehavi türkü. Türkiye rast perdesinden başlanmış, bir anda çargah perdesine atlanmış. Rast perdesinde bir kalıştan sonra akabinde yegah perdesine atlanmış. Tekrar rast perdesine gelinmiş. Bu perdede ısrarlı kalışlardan sonra tekrar yegah perdesine atlanmış, rast perdesi yakalanmış. Ardından segah perdesine gelinerek seyre devam edilmiş. Dik kürdi perdesi alınarak segah perdesinde segah edası gösterilmiş. Yine rast perdesine gelinmiş. Bir anda yegah perdesine atlanmış. Tekrar rast perdesi tutulmuş. En sonunda yine rast perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz birinci nevi Rehavi terkibinde. Bu ezginin Kantemiroğlu tarifine göre yazıldığını belirtelim. Örnek ezgiye rast perdesinden başlanmış, bir anda yegah perdesine atlanmış. Rast yegah atlamalarından sonra seyir çargah perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Irak perdesi alınarak rast perdesinde bir kalış yapılmış. Dügah perdesine çıkılmış. Zengüle perdesiyle dügah perdesinde bir kalıştan sonra aynı nim perdeyle bu defa geveşt perdesine kadar inilmiş. Ardından rast perdesine gelinmiş. Bir anda neva perdesine atlanmış ve tam perdelerle rast perdesine gelinmiş. Neva perdesi yakalanmış. Neva perdesine tekrar bir kalıştan sonra gerdaniye perdesine atlanmış. Yine neva perdesine gelinmiş. Neva gerdaniye perdesi atlamalarından sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Ardından rast perdesine inilmiş. Bir anda Hüseyni perdesi tutulmuş. Tam perdelerle yegah perdesine kadar seyir genişletilmiş. Bir anda rast perdesi yakalanmış. Yegah rast atlamalarından sonra çargah perdesine kadar çıkılmış. Ardından tam perdelerle rast perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek ezgimiz birinci nevi Rehavi terkibinde ya da Abdülbaki dedenin tarifine göre Rahevi terkibinde. Örnek ezgiye rast perdesinden başlanmış. Geveşt perdesine inildikten sonra zengüle perdesiyle dügah perdesine çıkılmış. Tekrar zengüle perdesi alınmış. Dügah perdesine çıkıldıktan sonra geveşt perdesine inilmiş. Geveşt perdesine tekrar inildikten sonra dügah perdesi yakalanmış. Aynı seyir hareketine devam edilmiş. En sonunda rast perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Rehavi ve Rahevi terkipleriyle ilgili tarifleri gözden geçirelim.
Çok eski bir terkip olan Rehavi, Kantemiroğlu ve Nasır Dede'nin tariflerinden hareketle iki şekilde karşımıza çıkmaktadır. Gerçi Kantemiroğlu'na göre Rehavi'nin rast makamından bir farkı yoktur. Fakat çevresindeki musikiciler terkibi rast makamından ayırt etmek için bazı özellikleri belirtmişlerdir. Bu özellikleri dört kısma ayırabiliriz. Birincisi rast ile yegah perdeleri arasında atlamalar yapılmasıdır. İkincisi zengüle perdesinin titretilmesidir. Üçüncüsü neva perdesinde kalışlar yapılmasıdır. Dördüncüsü ise neva perdesinden birden gerdaniye perdesine atlanması ve gerdaniye perdesinde kalışlar yapılmasıdır. Nasır Dede'de makam sınıfında tarifi verilen Rahevi ise kendi başına kullanılmamaktadır. Büyük bir ihtimalle rast edası içinde zengüle ve geveşt perdelerinin alınmasıyla oluşmaktadır. Bunu Isfahan veya Nişabur seyri içinde Hicaz veya Nimicaz perdesiyle Buselik perdesine inilmesi gibi Rahevi'deki zengüle veya nimzengüle perdesiyle geveşt perdesine inilmesini benzetebiliriz. Biz çalışmamızda Rahevi terkibine birinci nevi Rehavi, Rehavi terkibine ise ikinci nevi Rehavi adını vereceğiz. İkinci nevi Rehavi ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. Tamburi Artin, Rehavi seyrini rast makamı tarifindeki gibi başlatmıştır. Farklı olarak rast perdesinden yegah perdesine atlamalar vardır. Bunun dışında seyirde nihavent yani Kürdi perdesini de nihavent edasıyla kullanmış ve karara varırken de bu perdeyi almıştır. Bununla birlikte kararda yegah rast atlamasını göstermiştir. Hızır Ağa yabancı bir makam olduğunu belirtmiştir. Seyri rast perdesinden başlatmış, tam perdelerle neva perdesine kadar çıktıktan sonra aynı perdelerle rasta inmiştir. Sonunda yegah perdesini atlayıp tekrar rast perdesine gelmiş ve orada karar vermiştir. Nasır Dede terkibin rast makamından farklı olarak kendine mahsus bir revişi yani yürüyüşü tarzı olduğunu, yegah perdesine inip çıkarak kendini gösterdiğini ifade etmiştir. Haşim Bey, rast makamının bir sureti olduğunu, fark olarak karardan sonra bir yegah perdesini göstermekle oluştuğunu yazmıştır. Kazım Uz, rast benzeri başladığını, dügah ve segah perdelerinden sonra bir yegah açarak rasta karar verdiğini yazmaktadır. Bunun dışında seyre Hicaz perdesi de dahil olur. Uz ayrıca Arap şarkılarında makamın yegah perdesinde karar verdiğini belirterek bunun rast makamından ayrılması için güzel bir yol olduğunu belirtmektedir. Arel, terkibin kararda yegah perdesini gösteren rast makamından ibaret olduğunu yazmaktadır. Bu sebeple rasttan ayrı bir makam sayılmasının doğru olmayacağını belirtmektedir. Arel bunun dışında Rehavi makamının birçok eserde mürekkep olarak kullanıldığını yazmaktadır. Bu kullanıma göre rast ve bayati makamları birbirine eklenmiştir. Makam inici çıkıcıdır. İki makamın dizi seslerini dolaştıktan sonra rast perdesine karar vermektedir. Karar yerinde de yegah perdesini göstermek adet olmuştur. Karadeniz terkibin maye ve rast makamlarının seyirlerini karışık olarak kullandığını yazmaktadır. Seyre çoğu zaman neva perdesinden başladığını, maye makamını hafifçe gösterdikten sonra rast makamına geçtiğini, yegah perdesine indikten sonra rast perdesine karar verdiğini ifade etmektedir. Bunun dışında bir kısım bestekarların evç ve hisar perdelerini, bir kısmının da segah ve kürdi perdelerini kullanarak müstehar gösterdiklerini yazmış fakat bu kullanımların makamın asıl şartlarından olmadığını belirtmiştir.
Rehavi ve Rahevi terkipleri ile ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tariflerde genel olarak rast makamı içinde yegah perdesinin daha ön plana çıkarılmasıyla rehavi terkibinin oluşturulduğunu anlıyoruz. Bazı nazariyecilerin terkipte farklı oluşumlardan bahsettiği de gözden kaçmamaktadır. Kantemiroğlu seyrinde zengule perdesinin titretildiğini yazmış, Tamburi Artin seyrinde nihavent yani bugünkü Kürdi perdesini kullanmıştır. Kazım Uz seyirde Hicaz perdesinin de kullanıldığını yazmaktadır. Arel terkibi basit ve mürekkep olarak ikiye ayırmış, basit olanının rast makamından bir farkı olmadığını, mürekkep olanın ise rast ile bayati dizilerinin birleşmesiyle oluştuğunu belirtmiştir. Arel bu tarifle aslında terkibin seyir sırasında acem ve neva perdelerini kullandığını vurgulamıştır. Karadeniz ise daha farklı bir tarif vermiş ve rehavi terkibinin rast ile maye makamlarını karışık kullanarak karara vardığını yazmıştır. Elimizde bulunan az sayıda rehavi eser incelendiğinde Arel ve Karadeniz'in bazı eserleri göz önünde bulundurarak tarif verdiği anlaşılıyor. Rehavi terkibinde acem perdesi her eserde kullanılabilecek bir perde olmasının yanında pencügâh asıl gibi seyre neva perdesinden de başlanabilmektedir. Fakat Karadeniz'in belirttiği gibi eserlerde may yürüyüşü yoktur. Bunun yanında Artin'in bahsettiği nihavent perdesi incelediğimiz hiçbir eserde görülmemiştir. Sadece Dellalzade'nin eserinde kısa bir nihavent edası vardır. Rahevi veya birinci nevi rehavi terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Nasır Dede'nin tarifinden hareketle seyrine rast perdesinden başlar. Dügah, rast ve zengule perdelerini kullanarak rast perdesini merkez alır. Arada zengule perdesini kullanarak geveşt perdesine ısfahan edasıyla inişler yapar ve orada kalmadan tekrar yukarı çıkar. En sonunda rast perdesine gelerek orada karar verir. Kantemiroğlu tarifine göre makam seyrine rast yegah atlamasıyla başlar. Zengule perdesi de kullanıldıktan sonra neva perdesine çıkar. Burada biraz kalındıktan sonra neva gerdaniye perdeleri arasında atlamalar yapar. En sonunda rast edasıyla karara varır. İkinci nevi rehavi terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Seyre rast makamı gibi rast perdesi civarından, bazen de pencüge asıl gibi neva perdesi civarından başlar. Rast makamı seslerinde dolaşırken yegah perdesine inişler ve atlamalar yapar. En sonunda yegah perdesinde kullanarak rast perdesinde karar verir. Kısaca rast makamı veya pencüge asıl terkibinin yegah perdesini vurgulamasıyla meydana gelir.